Ama bakın haritadan görün, görebilirsiniz şu anda Mojito da alt koridora doğru ilerliyor. Bir cevap var. Gelecek gibi gözüküyor. Yine Ko orada Vandalboy buluyor. Son bir vuruş Mintienti'ye bırakmaya çalışıyor. İlk kan Ko'da kalıyor. Mintienti'ye gitmedi.
Ama
Mojito geliyor şimdi. Buradan 2 skor hatta 3 skor çıkartabilir Crew. Vox hemen yuttu onu. Tükürecek mi? Son anda tükürüyor. Ko kaçmaya çalışıyor. Mojito yakalıyor. 2'de 2. 3'te 3 gelecek mi acaba?
Mojito ya.
Bu arada ormanın içerisinde başka bir pozisyon devam ediyor. Sauce Perfect. God Bro'dan kaçmaya çalışıyor. Bekliyor. Mojito oraya doğru geliyor. 6. seviye yalnız Mojito. Bunu hatırlatalım. Şimdi işte Shen ultisiyle birlikte Mojito'ya bir oyun yapmaya çalışıyor.
Hop.
Kışkırt tutuyor. Ko orada hasar vermeye devam ediyor. God Bro yetişti. Diğer taraftan Vandalbo geliyor.
O kucağa.
Orada bakalım bir ulti gelecek mi? Hayır. Broly hala hayatta.
<laughs> Bir de Madness geldi.
God Bro orada uzaklaşmaya çalışıyor. Broly kaçmaya çalışıyor. Sauce Perfect yine uzaklaşmaya çalışıyor. Broly düşüyor.
Oo, felaket.
2 skor çıkardı Crew ekibi.
Devam etseler zaten ultisi de vardı en kötü. Tabii bütün bunlar olurken şimdi aşağıda ulti geldi.
O Vox'a bir ulti geldi ama tank bir şampiyon ama ardından kule düşünce başarmaya başlarsanız o zaman zaten devamı geliyor.
Hangi tank?
Orta koridorda bir baskı var. Godbro'yu yakalıyor Sauce Perfect ve Ko ikilisi.
Yani minyon dalgasını temizleyemedin. Kuleyi de kaybettin. Elvin yakalandı.
Elvin'i son anda tutmayı başardılar. Sauce Perfect geldi.
Ulti.
Şimdi Elvin'den o da ulti geliyor. Sauce Perfect kimde kalacak skor? Skor Brolya'da kalıyor. Bakalım şimdi devamında Vandalbo orada sıçrayarak uzaklaşmaya çalışıyor.
Kapan, kapan, kapan.
Mojito çok kötü pozisyonda kaldı Crew ekibi. Galakticos kollamaya devam ediyor. Bu sefer savaşı başlatacak enstrümanları var. Orada Graves'i de almayı başardılar. Madness şimdi arada Mintient'de mi kalıyor skor? Hayır, son anda kadar kulede gerideyken, görevde gerideyken bir şey yapması lazım.
Oo.
Ko yalnız zıplayıp geçti o şeyin üzerinden, duvarın üzerinden. Vandalbo yakalar. Vandalbo düşecek mi? Bakıyorum Vandalbo düşüyor. Broly çok arada. Sauce Perfect hasar vermeye çalışıyor. Tilki sağ yaptı, sol yaptı, orada skoru almayı başardı ama Elvin peşinde.
Elvin.
Diğer tarafta Vox, Ko, Mintienti 3 kişi kovalıyorlardı.
Elvin.
Skoru almayı başardılar ama 1900, 1500, 1100, Mojito, Elvin.
Bir dakika, bir dakika. CC'ye bakar mısın? Vermediler.
Burada ultisini kullanıp sersemletip takım arkadaşlarına zaman tanımak isteyecek.
Ultisi yok. Klandan ultisi yok.
Ultisi yok ama Elvin şimdi orada ne yapacak bakalım, çıkabilecek mi?
<laughs>
Bir anda kişi arasında kaldı. Bir TNT'de kalıyor skor.
Elvin.
Vandalbo da geldi. Vandalbo sen ölürsen ben de ölürüm mü diyor acaba? Bakalım şimdi Shen ultisi geliyor oraya doğru.
Shen ultisi. Ko.
Vandalbo uzaklaşmayı başardı ama Vox için aynı şeyi söylemeyeceğiz. Vox düşüyor.
Birazcık yine günah keçisi gibi oldu Elvin bu pozisyonda ama
Kule altında pozisyon yaratacaklar mı Johnny? Ama kule düştü.
aldılar.
Kule kalmadı ki.
Brolya. Brolya ne yaptın Brolya? Yine ne yaptın Brolya?
Altında pozisyon yaratacak kule kalmayınca işler.
Kule alacaktı Galakticos. Bir anda skorlar verdi. Evet, Elvin de almayı başardı. Elvin bu arada
Elvin Sauce Perfect'te bu arada kafa attı. Orada ayakları öpücükte tutuyor. Şimdi Ko da geliyor. Elvin ultisini açtı. Sauce Perfect'te çok fazla hasar verdi ama kaçışı yok.
ejder yükü şu an benim gözümde.
O Broly yakalayabilecek mi?
Elvin!
Elvin de arka arkaya tilt edene kadar uğraşıyorlar.
Elvin! <laughs>
Elvin kaçabilecek mi acaba? Ko üzerine doğru gidiyor.
Yok öyle bir kaçış.
Zıpladı. Sersemliyor yalnız. Sıçrayıp orada skoru almayı başardı. Orada riske atmadı. Direkt ultisini kullanarak uzaklaşıyor. Brolya'nın üzerine çok fazla hasar var.
Broly ne yapıyorsun?
Broly ne yapıyorsun?
<laughs> Ya yukarı koridorlar çılgın.
Geliyor geliyor. Godbro geliyor ama indi. İndi duvarın üstüne indi. Ko'yu görünce indi orada. Ko da bir hayli hasar verdi bitkinliğe rağmen. Ya bitkinlik olmasa Godbro düşmüştü orada büyük ihtimalle.
Bitkinlik.
Kim? Godbro'da bitkinlik var. Mintienti şimdi Elvin kaçabilecek mi?
Ne oluyor burada? Bir dakika.
Ko
Elvin yine <laughs>
kafa atma
Ben bir an Ko'yla Brolya'da bitkinlik falan <laughs> derken böyle kafam karıştı ama Elvin beni açtı şu an yine.
Ko'da <laughs>
Teşekkürler. <laughs> Potansiyeli var şu an vadide.
var. 3 pembe totem. 3 pembe totem geldiği yerde Vox'u yakalıyorlar ultiyle birlikte. Vox kaçabilecek mi? Çok az canı var. Son anda uzaklaşmaya çalıştı ama orada parça tesiri düşürmeye yetiyor.
Kaçamadı. Ko düşecek.
Ko da orada uzaklaşmaya çalışıyor. Hayır, buraya kadar. O skorda Tayyah'ta kalıyor. Gadro'da kalıyor. Broly da arada. Siz öldüyseniz ben de zaten buradan çıkamıyorum. Ben de düştüm dedi ve bu da ne demek oluyor Crew'a? Galakticos dedi ki abi orada bir baron vardı, siz onu alın. İstemiyorlar. Buna benzer pozisyonlar gördük sezon süresince. Bu baronda ne canlar yandı ama baronu son anda almayı başaran taraf Crew oluyor. Mintient orada birazcık daha zorlamak istedi ama olmuyor.
Ya burada aslında Crew'un yaptığı şey çok doğru. Madem... Oo, bu arada Broly'nin üzerine bir gidiş var.
Kaçabilecek mi Broly? Bakıyorum Wendelboe'nun sıçraması yok ama duvar geliyor.
Oo, duvar.
Broly'yi yakalamayı başarıyorlar ve Crew bir skor daha alıyor böylece. O skorda yine Gadro'da kaldı. Sos Perfect yakalanmış.
Elvin'in intikamı.
Elvin skor alıyor en sonunda. Yukarı koridorda. Ve Crew ekibi şimdi tabii 3 tane ejder. Üzerine Baron şu anda amansızca ittiriyorlar alt koridordan. Galakticos bir şeyler yapmak istiyor ama çok da yapamıyor. Vox yine çok fazla hasar alıyor. Ön tarafta yakalandı. Kalkanını kullandı. Madness çok ileride ama Madness'a ulaşabilecek kimse yok.
Mühendise bakar mısın?
Mintienti çok fazla hasar alıyor orada Madness'tan. Mojito orada sıçrıyor ama yeterli olmuyor verdiği hasar. Godbro bir tanesi yeteneğini kaçırsa da diğer yeteneğiyle almayı başarıyor skoru.
Kat bro. Ucuyla.
İlk inhibitör düşüyor böylece. 23. dakikayı geride Perfect getirdi. Elvin kaçabilecek mi? Diğer taraftan Ko geliyor.
Operasyon Elvin.
Yavaşlatmayı da başardı Ko Elvin'di. Orada bir de patlattı o bitkiyi. Hayatını öpücükle tutuyor.
Elvin.
Elvin düşüyor.
<laughs>
Madness uzaktan hasar vermeye çalıştı ama yeterli olmuyor. Bir ara bayağı bir aradaki fark kapatmışlar. Şimdi Sauce Perfect'in üzerine Shen ultisi var. Sauce Perfect ölüyor ama.
Oo.
Shen geldi ama Sauce Perfect kalmadı ortada. Vox'la birlikte şimdi Gadro'nun üzerine gidiyorlar. Arka taraftan Wendelboe da geliyor. Kule ama hala hayatta. Broly orada son anda skoru alsa da hem Madness hem de Wendelboe pozisyon yetişince orada düşüyorlar.
Ama
Arka tarafta Mintienti pozisyon yetişmeye çalışıyordu ama olmadı.
biraz geç kaldı.
2'de 2 yapan kapatabilecek mi? Crew ekibi şu anda bakıyorum. Hep birlikte yukarı koridora doğru dönüyorlar. Wendelboe orada sıçrayıp ultisini kullandı ama Vox kurtarıyor orada Ko'yu. Mintienti de kaçmayı başarıyor son anda. Hatta Grace ultisi de geldi ama yeterli olmadı.
Oo.
Süper minyonların geldiğini unutmayalım. Galakticos şimdi Elvin üzerine gidiyor. Sos Perfect burada bu durumu kırabilecek bir hamle arayışı içerisinde Mojito geliyor. Sos Perfect düşecek mi? Sos Perfect düşüyor orada. Shen ultisi boşa atılmış oldu. Mintiati çok fazla hasar veriyor Mojito'ya ama Mintiati son bir vuruş yapabilecek mi bakıyorum. Son bir vuruş yaptı ama Godbro orada intikamı alan kişi oluyor. Godbro skor alan kişi oluyor. Yukarı koridorda Madness ve Vandelbo İnhibitor Kulesi'nin canını %10'lara kadar indirmeyi başarmış durumda. Işınlanma geliyor.
Elvin intikam!
Galakticos için haberler hiç iyi değil. Süper minyonlar o kulelere dayanmış durumda. Erwind şimşek formunda yaklaşmaya çalışıyor rakibine. Ve Crew ikinci maçı da böylelikle kazanıyor diyebiliriz. Son inhibitor kulesini düşürüyorlar. Nexus düşmek üzere. Vox orada bu arada kötü pozisyonda kalıyor. Ko'ya havuzun içindeyken çok fazla hasar var. Crew birazcık BM yapıyor diyebiliriz şu anda.
Evet, yani istatistikte Elvin'in <laughs> skorunu düzeltmeye çalışıyorlar diyelim. <laughs> 3-6-4 ama bir gerçek var. 13-8'de. Yani Mojito değil sadece, şunu da söylemek gerekiyor.
Takım olarak.
Özellikle aşağı koridor dörtlüsünü burada söylemek istiyorum. Gerçekten Ko'ya karşı çok iyi önlemler almışlar ve Ko
Evet.